Yağışların ardından birçok noktada su baskınları yaşanmıştı. İşte o su baskınlarının yaşandığı hemen Bartın Irmağı'nın yanındayız. Bir konuğumuz var. İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz.
Efendim, burada üç dört gündür çok yoğun bir çalışma devam ediyor. Ee, siz de çalışmaları denetliyorsunuz, yerinde bilgiler alıyorsunuz. Çalışmalar hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Normal mevsim şartlarında beklediğimiz yağışın çok daha üzerinde bir yağış düştü. Elbette ki Allah'a hamdolsun, yani yapılan e, barajlarla yaklaşık e, iki yapılan barajın toplam su toplama havzasındaki topladığı miktar e, yüz milyon metreküp. E, Bartın'ın şöyle bir derdi var. E, deniz, ırmak, şehir neredeyse birbirine benzer kotlarda ve e, yukarıdan aşağıya gelenler çok seri bir şekilde geliyorlar ama şehir düzeyine indiği andan itibaren de maalesef denize e, akıntısı yukarıdan aşağıya hızlı geldiği gibi gelmiyor. Şiddetli geliyor ve şehrin içerisine böylece yayılmak durumunda kalıyor. Aynı zamanda şehrin alt kanalizasyonu da ciddi bir şekilde baskılıyor ve doğal olarak oradan da fışkırmasını sağlayabilecek bir e, baskı ortaya koyuyor. Tabii e, şunu söylemek isterim. Bugüne kadar gerek altyapıda, kanalizasyonda, gerek barajlarda, gerekse diğer noktalarda ciddi altyapı yatırımları e, yapıldı ki çok daha önce yaşanan sellerin ve e, su taşkınlarının, yani taşkınların bir benzerini daha bir daha görmedik. Ama etkiledi mi? E, tabii yağmurun şiddetiyle ve suyun şiddetiyle e, etkileme imkanı her daim oluyor. E, tüm beldelere gittik ve oradaki hasarları tespit ettik ve orada alınabilecek tedbirleri ortaya koyduk. E, yıkılan köprüler var, altı köprü yıkıldı. Bu e, burada yıkılan altı köprüyle alakalı yapabileceklerimizi e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nden iki e, askeri köprü e, hemen e, geliyor. Zannediyorum yarın öğlen, yarın akşam gibi tamamlanmış olurlar. Yine e, Şarköy var. Şu anda ulaşımda bir sıkıntı söz konusu. E, hep beraber AFAD'ın koordinasyonu altında ciddi bir çalışma ortaya koyuyorlar. Kızılay'ımız yani yaklaşık dört ayrı noktada şu anda e, yemek e, dağıtımı e, yapılıyor. Ev tahliyeleri yapıldı. E, özellikle Kozcağız tarafında yaklaşık üç yüze yakın e, evin tahliyesi gerçekleştirildi. Çünkü orada bir e, su taşkını olabilme e, riski söz konusuydu ve bunların hepsi sağlandı. E, elektriklerimizin kesik olduğu alanlar var. E, onları yavaş yavaş vermeye başlayacaklar. E, zannediyorum bu akşama kadar biraz daha e, yağış azalacak. Şu anda öğle üzeri vardı, saat üç dörde kadar yağdı ama şimdi yağış durdu. E, yarın sabahtan itibaren de bir yağış bekleniyor. Ancak E, bütün buna ait tedbirlerimizi alıyoruz. Bütün e, sel basan, su basan, e, çamur basan dükkanlar, evler şu anda vidanjörlerle, e, orman araçlarıyla, e, aynı zamanda su pompalarıyla beraber boşaltılmaya e, çalışılıyor. Geçmişlerle kısa kıyaslandığı zaman e, yapılan altyapı, yapılan aynı zamanda e, barajlar ciddi bir engel teşkil ettiler. Tabii burada şunu da ifade etmek lazım. E, meteoroloji turuncu ve kırmızı alarm verdikten sonra e, daha önce gerçekleştirdiğimiz bir sistem vardı. E, bizim C, C M A S dediğimiz e, erken afet erken uyarı sistemi. Biz afet erken uyarı sistemiyle e, Bartın'a, Kastamonu'ya, e, Zonguldak'a, e, aynı zamanda Sinop'a e, ve e, yine e, etrafımızda Düzce'ye, bu bölgelerin tamamına e, bu C M A S erken uyarı sistemini göndermiş olduk. Ve onun da etkisi oldu. Televizyonlardan, e, diğer S M S mesajlarından, belediyelerimiz, hoparlörlerden, kaymakamlıklarımız, valiliklerimiz hep beraber ciddi bir e, uyarı ortaya koydular ve e, böylece tedbirler alındı. Hem e, kamu kurum ve kuruluşları tedbirler aldılar, e, hem vatandaşlarımız e, tedbirler aldı. E, elbette ki bu karşı karşıya kaldığımız durumdan sonra da yapabileceklerimizi tekrar beraber değerlendiriyoruz.
Efendim çok teşekkür ederiz. Tekrar geçmiş olsun diyelim.
Sağ olun, sağ olun.